Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dört adet, daha doğrusu üç adet hisse incelemesi yapacağız. DESA, DERIM ve LUKSK hisselerinin incelemesini yapacağız. Bu hisselerimiz kanalımızın giyim ve tekstil kategorisi içerisinde bulunmakta. Kategoriden kasıt bir oynatma listesi başlığı. Biz bu üç adet hisseyi şimdi inceleyeceğiz ve bundan dört gün sonra tekrardan bu üç adet hissenin incelemesini yapıp yine oynatma listemiz içerisindeki nereye atacağız? Giyim kategorisi altına atacağız. Neredeymiş? İşte burada. Ee, yani izlediğiniz bütün videoların güncel hallerini bizim ilgili kategorimiz içerisinde her dört günde bir bulabileceksiniz. Bundan dolayı kanalımıza hemen abone olmanızda fayda var diyelim ve DESA Deri'den başlayalım. DESA Deri hissemiz en son sıfır virgül kırk sekiz oranında yükseliş göstermiş son seans gününde. Bu arada bugün günlerden yirmi iki Aralık Pazar, saatlerimiz dokuzu dokuz geçmekte. Ne yaptık? Destek çizgimizle direnç çizgimizi uzattık. Günümüze uyarladık. En son hissemiz ne yapmış? Yaklaşık bir, iki, üç, dört, beş günden beri düşüşte. Endeksimizde sekiz günden beri düşüşte. Ee, endeksimizin düştüğü yere kadar bu hissemizin de düşme ihtimali var. Bir yerden sonra düşmekten vazgeçip yataya geçme durumu da var. Ee, bizim bakabileceğimiz şey nedir şu anda? Hissemizin endekse paralel olarak düşebileceği yerleri belirleyebiliriz şimdi sizlerle. Endeksimiz düşerken bazı hisselerimiz çok hacimli düşmekte. Çünkü onlar genelde hacimli yükseliş göstermiş olan hisseler hacimli de düşebiliyorlar. Ee, yere yakın olan hisselerimiz de zaten hacimsiz düşüyor veya yataya bağlıyorlar. Bu hissemiz normalde ne kadar yükselmiş? Hemen bir bakalım. En dip seviyesinden yaklaşık yüzde on dokuzluk bir yükseliş göstermiş. Şu anda bulunduğu yere göre bakacak olursak yüzde yedi virgül dokuzluk bir yükselişte. Ee, ilerleyen günlerde, daha doğrusu pazartesi günkü ilk seans açılışında hissemiz tekrardan bir yirmi virgül elliye dokunabilir.
Endeksimiz pazartesi günü bulunduğu yerden yukarıya doğru yönelme potansiyeline sahip. Fakat e, yani bunun içinde özel bir nedeni yok. Henüz faiz kararları açıklanmadı. Bu hafta açıklanacak. Ona göre de <clears throat> bir şekillenme yapabilir. E, fakat artık düşüşlerin çok fazla olacağını düşünmüyorum. Endeksimiz bir dokuz bin beş yüz yetmiş sekiz seviyesine veya dokuz bin beş yüz beş seviyesine kadar düşebilir. O seviyeye düşerken bu hissemizde normalde şu anda bulunduğu seviye aslında gayet makul bir seviye. Yani en son dokunduğu yer neresi? yirmi virgül elli. Bu seviyeye pazartesi günü tekrar dokunabilir. Ama altına ineceğini ben çok zannetmiyorum. Çünkü altına inecek olursa aşağıda ne var? Aşağıda ne olduğunu hemen söyleyelim. Aşağıda on dokuz virgül doksan iki seviyesi var. on dokuz virgül doksan iki seviyesine inerse ne olacak? En dip noktasından sadece yüzde üçlük bir yükseliş yapmış olacak DESA Deri hissemiz. O da yani aslında başladığı noktaya geri gelmiş gibi bir durum. Ha şu var, inerse de buraya inerse de zıplaya zıplaya yukarıya çıkabilir. Endeksimiz artı birin üstünde falan ilerleyecek olursa çok düşmüş hisselerimizde hızlı hızlı koşar adım yukarıya doğru ilerleyebilir. O yüzden hani on dokuz doksan ikiye geldiği zaman da ah edip vah edip inlememek lazım. Buraya gelmesini bilen hisse tekrar yukarıdan geldiği noktaya da geri dönmesini bilir. O yüzden böyle çok hani hüsrana uğramamakta, telaş etmemekte fayda var. Sabırlı olmalıyız. Evet, e, dediğimiz gibi muhtemelen salı günü falan endeks yükselir gibime geliyor. Salı çarşamba. Salı çarşambaya kadar işte yirmi ellinin altına düşmezse bu bizim için iyi bir şey. Ama on dokuz doksan ikiye de inecek olursa on dokuz doksan ikide de bir alım fırsatı doğmuş olacak. DESA Deri hissemizde. Dedik, grafiğimizi kaydettik. Bir diğer hissemiz olan Derim hissemize geçelim. Derim hissemiz DESA'nın aksine son seans gününde eksi bir virgül yetmiş altı oranında düşüş göstermiş. Şimdi grafiğimizi küçülttüğümüz zaman ne görüyoruz? Bir tepe oluşturmuş. Şu iki tepeyi saymazsak tekrar bir tepe daha oluşturmuş. Bu ikinci tepeyi oluştururken bir öncekinin zirvesini geçebilmiş.
Bir önceki otuz beş elli altıda, e, yeni, e, zirvemiz ise otuz yedi doksan dörde kadar çıkmış. Şimdi aşağıya düşüyor. Aşağıya düşmesi önemli mi? Çok da önemli değil. Eğer siz hisseden zamanında çıkış yapmış iseniz diyeceğim. Ama çok da fazla bir zamanınız yok. Nereden çıkmanız gerekiyormuş? Çıkış günü, e, normalde ayın on sekizinde çıkmanız gerekiyormuş. Yani şu iki tane sarı ve mavi çizgimiz var ya, şu şekilde giden. Bunun altına indiği zaman normalde çıkılması gerekiyor. Fakat bizim diğer indikatörümüz ne yapmış? O daha yarım sinyal vermiş, yarım sat sinyali vermiş en son seans gününde, yani ayın yirmisinde. Ee, neyse şu mavi çizgimizi çizdik. Bunu bir açık hale getirelim. Okunaklı olsun. Şu şekilde bir yapımız mevcut. Bu yapıya göre aslında bu hissemiz otuz bir virgül otuz dokuz seviyesine de düşebilir. Hiç endeksle alakası olmaksızın kendi grafik yapısına göre endeksin yükselip düşüşüne bakmaksızın otuz bir virgül otuz dokuz seviyesine kadar bu hissemizin düşme riski bulunmakta. E, çünkü kendi yapısı bunu gerektiriyor. E, ama yeni bir yapı oluşturmak isterse, yani endeksimiz yarın yükseldi diyelim. Pozitif başladı, pozitif yukarı gitti. Bir önceki günün zirvesini geçti endeksimiz. Tamam, aldı başını gidiyor. Bu hissemizin otuz bir otuz dokuza gelmeme ihtimali de var. Ne yapar? Olduğu yerden yukarıya yükselir. Biz de bu mavi çizgi yerine ne yaparız? İkinci bir mavi çizgi çizeriz. Atıyorum buradan döndüyse ne oldu? Çizgimizi bu şekilde çizdik. E, artık açımız daha mı dik? Daha dik hale gelmiş olabilir. E, o yüzden hani her şey olabilir. Bazen diyorsunuz hocam her şey olabilir diye bir yorum mu var ya diyorsunuz. E güzel kardeşim, bu hayatın her ama her alanında her şey olabilmiyor mu? Evet, her şey olabiliyor. Burada da her şey olabilir. Yani buradaki ihtimalleri sizin gözünüzün önüne seriyoruz. Bu bir ihtimal mi? otuz bir otuz dokuz evet bir ihtimal. Hem de endekse aldırış etmeden gelebilir diyorum kendi grafik yapısına göre. Ama artık yeter diyebileceği bir an gelir hissenin. Tahtacısı hisseye giriş yapar. Artık e, ben de bu hisseyi e, alıp yürüteyim, kaldırayım diyebilir. Sonuçta birçok hissenin tahtacısı var biliyorsunuz. E, biraz da tahtacısının inisiyatifine de kalmış durumdayız. E, şu anda ne yapmış? Düşüş biraz daha yataya bağlanmış son seans gününde gördüğünüz gibi. Yani otuz üç virgül sıfır yedinin altına geçmekte de biraz zorlanacak gibi duruyor hissemiz. Geçer mi? Geçebilir.
Ya onda da bir şey yok, sıkıntı yok yani. Hisselerimiz gördüğünüz gibi çıkmasını da biliyor, düşmesini de biliyor. Tekrar çıkmış, tekrar düşmüş. Önemli olan nedir? Hisseden eğer al sat yapıyorsak çıkacağımız yeri de biraz kestirebilmemiz, bilebilmemiz gerekiyor. Bunun için de bizim videolarımızı e, izleyecek olursanız devamlı sürekli e, zaten haberdar da oluyorsunuz. Mesela burada e, ne gelmiş? Bizim indikatörümüz demiş ki sat sinyali burada vermiş. Burada hisseden çıkılması gerekiyor demiş. Çıkılmış. Bir diğer indikatörümüz de demiş ki e, bu işte sarı ve mavi çizginin altına indiği anda burada çıkılması gerekiyormuş. E, bir indikatörümüz burayı gösteriyor, diğer indikatörümüz burayı gösteriyor. Nihayetinde çıkılma zamanı gelmiş. Bu biraz daha kendisini garantiye almış. Giriş zamanı neresi? Bir indikatörümüz işte sarı ve mavi çizgimizi geçmiş. Burada girebilirsin demiş. Diğer indikatörümüz de biraz daha kendisini sağlam almış. Burada hisseye giriş yapılabileceğini söylemiş. E burada hisseye giriş yapanlar ne yapmış? Hemen söyleyelim ne yaptıklarını. Burada girdilerse yüzde yirmilik bir kar elde etmişler. Evet, Derim hissemiz hakkında da daha fazla konuşmaya gerek yok. Bunu da kapatalım. Ee, diğer hissemiz olan Lüks'e geçelim. Bakalım Lüks ne alemde? Eksi sıfır virgül altmış ile günü kapatmış son seans günümüzde. Günlük grafiğimize baktığımız zaman e, aslında çok güzel böyle küçük inişli çıkışlı yükselişler gösteriyormuş. Yüzde kaç yükselmiş en zemin noktasından? En zemin noktası da şurası bu arada. Yüzde ellilik bir yükseliş göstermiş. Gerçekten çok güzel bir yükseliş. Fakat e, normal bir şekilde de hem kendi düzeltmesini hem endeksin düzeltmesini aynı anda yapıyor. Endeks düzeltmeye girmese belki kendisi düzeltmeye girecekti. Çünkü yeteri kadar yükselmiş. Bu saatten sonra ne olur? Bu saatten sonra olacak olan şeyin adını biz koymuşuz. seksen dokuz virgül altmış altıya gelir demişiz. E, Cuma günü değmiş, tekrar yukarı çıkmış. Pazartesi günü endeks aşağı giderse bu hissemiz tekrardan seksen dokuz virgül altmış altıya dokunacak. Peki sonra ne yapacak? Sonra yapacağı şey de şu. Onu da söyleyelim.
Sonra yapacağı şeyin adı da seksen altı virgül elli beş imiş. Yani düşmeye devam edecek olursa bir seksen altı elli beşi görecektir. Hani arkadaşlar bazen diyor hocam şey yapalım mı, ilave yapalım mı, kademeli alış yapalım mı falan. Yani kademeli alış yapar, isteyen yapar. Ama ben, e, endeks dönmeden ve hissenin kendisi dönüş yapmadan kademeli, e, alma taraftarı da değilim. Yani dereyi görmeden paçayı sıvamaya gerek var mı? Şu anda yok yani. Önce bir dereyi görelim. Yani tamam, daha da derinleşmesini beklemiyoruz. Yani daha da aşağılara düşsün bu hissemiz, işte yetmiş beş seviyesine gelsin falan demiyoruz. Gelme ihtimalini de düşük görüyoruz. Endeksimizin de aynı şekilde daha fazla dokuz bin beş yüzün altına inmesini düşünmüyoruz. Ama olur mu? Olur yani. Olduğunu düşünün. Siz endeks işte dokuz bin sekiz yüzdeyken şey yapmışsınız, kademeli giriş yapmışsınız. dokuz bin yedi yüz, dokuz bin altı yüz, dokuz bin beş yüz her yüzde bir giriş yapmışsınız ama düştükçe düşmüş. En dipte giriş yaptığınızı düşünün. İşte o zaman çok büyük bir kar elde edersiniz. Ama e, yukarıda girdiyseniz, kademeli bile girseniz sonuçta çok zarardasınız. O yüzden gerek yok. Beklemekte fayda var diyelim. E, lüks hakkında da söyleyebileceklerimiz şimdilik bu kadar. Endeksin grafiğini takip etmenizde fayda var. Bugün endeksle alakalı da ne yaptık? Bir video gönderdik kanalımızdaki endeks kategorisi altına. Bundan sonra endeksimizle alakalı da inceleme yapmayı düşünüyoruz. Çünkü endeksimize bakmadan hareket ettiğimiz takdirde çok büyük bir eksiklik olacaktır. Endeks düşerken bizim de hisselerden, çoğu hisseden çıkış yapmamız gerekiyor. Endeks yükselirken de gönül rahatlığıyla hisselere giriş yapabilmemiz gerekiyor. Evet, kanalımızı halen abone olmamış olan arkadaşların abone olmalarında fayda var. Bu arada videolarımızın hepsini her izlediğiniz videoda beğen butonuna tıklarsanız da seviniriz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.